Ben bu Mayıs itibariyle Unilever'de 17. senemi tamamladım. UFLP olarak işe başlamıştım. İlk olarak ev temizlik ve kişisel bakım kategorilerinden sorumlu finans iş ortağı olarak çalışmaya başladım. Arkasından Türkiye, Orta Asya, İran ve İsrail işimizin performans yönetimi, yönetim raporlamalarından sorumlu yönetici olarak atandım. Bu rolümde sistem süreç iyileştirmeleri, genel giderler, işletme sermayesi yönetimi gibi alanlara girdim ve şirketin tüm kategorileri ve tüm iş birimleriyle ilgili tecrübe edinme şansı buldum. Sonra biraz finansın mutfağına gitmek istedim. Mali muhasebe ve raporlama tarafını öğrenmek istedim. Finansal raporlama yöneticiliğine geçtim. Bu rolde daha büyük bir ekibi yönettim. Biraz daha bilanço, nakit akışı gibi konulara girdim. Sonra finansın daha da uzmanlık alanı diyebileceğimiz bir alana kaydım ve bir M&A projesi ve bir emeklilik planı projesi yürüttüğüm direktörlük pozisyonuna atandım. Bu rolümden sonra tekrar kategori odaklı bir işe döndüm. Türkiye ve Türkiye'nin o dönemde içinde bulunduğu bölgenin gıda, çay ve dondurma kategorilerinden sorumlu finans iş ortağı olarak çalıştım. Bu rolü de yaptıktan sonra artık global bir iş tecrübesi edinmek istediğime karar verdim. Uluslararası bir tecrübe edinmek istedim ve Londra'daki merkez ofisimize gittim. Orada da global muhasebe, raporlama ve kontrol operasyonlarından sorumlu direktör olarak çalıştım. Kasım 2020'de de Türkiye'ye döndüm ve şu andaki pozisyonuma geçtim. Türkiye, Orta Asya ve İran'dan sorumlu finans başkan yardımcısı olarak. Bu benim yolculuğum. Tabii ki CFO'luğa giden yol her sektörde, her şirkette, herkes için aynı olmak zorunda değil. Ama belki hani kendi kariyerimden ve etrafımda gördüğüm pek çok CFO'nun kariyer tecrübelerinden paylaşabileceğim. Öncelikle CFO olmak için finansın her alanına dokunmak gerekiyor. Yani sadece performans yönetimi ya da sadece kontrol, risk yönetimi yaparak CFO olunmasının zor olacağını düşünüyorum. Benim de kariyer yolculuğumda performans yönetimi, raporlama, risk yönetimi, kontrol, proje yöneticilikleri gibi pek çok farklı rol var. Birebir yapmadığım ama yaptığım rollerde dokunduğum alanlar var. Vergi gibi, iç denetim gibi, risk yönetimi gibi. Bir yandan global işimde kurumsal yönetim, yönetişim, kurumsal strateji, yatırımcı ilişkileri, grup denetimi gibi konulara da bulaştım. Yani dolayısıyla aslında 360 derece diyelim tecrübe edinmek çok önemli CFO yolculuğunda diye düşünüyorum.